<clears throat> Şimdi Altuğ Bey ile 20.000 TL, 22.000 iken buraya geldi. Tabii 20 TL'de bıraktım ben, betini 100'e çıkartmış.
Evet.
Şimdi 100 TL'de bakalım free game yakaladım. Neler yapacağız?
Bülent Beyciğim sen basar mısın?
Start sende.
Bülent Beyciğim. Çok şanslı.
O zaman hadi bakalım.
Pırasa sapı değil bu.
Onu gösterelim beraber.
El bu, ayak bu. <laughs> Fenerbahçe şampiyon.
Biraz önce majör aldık şeyden.
<laughs> Bülent Beyciğim.
Hadi bir daha. Allah vermedi be. Vermedi be.
Bülent Beyciğim.
Güzel bir şeyler versin bari.
Pırasa sapı değil bu.
Onu göstermemiz lazım işte.
Bülent Beyciğim.
Ama ne titredi ne bir şey yaptı, hiçbir şey yapmadı ya. İşte bet. Ha, bir daha free game verdi. O iyi oldu.
Buyurun. Bülent Beyciğim.
Evet, evet.
Devam. Çok şanslısınız.
Bir titresi de bir şey verse.
Bülent Bey çok çok şanslısınız.
Nerede şanslıyım?
Maşallah size. Herkes sizin videolarınızı izliyor. Maşallah.
Evet, o çok güzel oldu ya.
Buyurun. Buyurun.
O süper.
Kimse dokunmuyor. Buyurun. 6500 lira oldu orada. Buyurun. 7000 oldu Bülent Bey.
Bir free game daha verdi.
Bir daha.
Şimdi şeyin peşindeyiz biz ama ben sana söyleyeyim. Titreyip de komple fulllemesinin peşindeyim açıkçası.
Değil mi? Buyurun. Bülent Bey'i dinleyin. O bastı. O konuşuyor. Bülent Bey'i dinleyin. Buyurun efendim 8000 lira.
Sağ ol Altuğ. Konuşma fırsatı verdin bana.
Hayır buyurun efendim.
Ben susmam yani. Sen de konuş.
Ortalık orada. Buyurun. 7 tane daha var. Bülent Bey'i dinleyin.
Hadi bir daha free game verdi.
Hadi buyurun.
Güzel bir çekim oluyor vallahi. Ben sana söyleyeyim.
Buyurun efendim. Bülent Bey'i dinleyin. Ben basmadım. Ben dokunmadım. Bülent Bey dokundu. Pırasa sapı değil bu.
Aynı frekanstayız Altuğ. <laughs> Aynen öyle.
Pırasa sapı değil bu. Bülent Bey'i dinleyin. Ben dinledim. Sizi bilemem.
Bu da güzel. Süper.
Bülent Bey ne derse o. Buyurun efendim. Buyurun.
Hadi Altuğ.
Bülent Bey ne derse o. Buyurun.
Ya bir de fulle şöyle ya.
Konuşuyorlar ya. Bakın efendim 45 free game oldu Bülent Bey sayesinde.
Bir de fulle şunu ya.
Bülent Beyciğim bunu da çek. Görsünler.
Altuğ çekiyorum da bu senin şansına ya. Bir şey versin hadi. Böyle boş durma ya.
Daha geldi. 20 daha geldi.
Ya şunu doldursaydı bari, fulleseydi ya. Ah.
Olabilir. Olabilir Bülent Beyciğim.
Kötü kaçtı.
Bülent Bey sayesinde ne kadar aldık efendim?
Neyse iyi. O 10.900 iyi aldık, iyi. Tamam.
Kasamız ne kadardı Bülent Beyciğim? 13.000.
24.000'i çıktık, çok güzel.
Sizin sayenizde ne oldu efendim? Bu arada double'dayız.
Çok teşekkür ederim Altuğ. O zaman devam edeceğiz çekmeye.
Buyurun.
Ama bir de şeyde ya 100 TL'de yakalanmışsın double'a.
Evet, buyurun efendim.
Güzel.
Eyvah, bir an önce atması lazım o da.
Bülent Bey'i dinleyin. Bu insan bu işin piri.
Şuraya bak ya.
Bülent Beyciğim bir şey alın. Bakın buyurun. Otoyu alalım mı Bülent Beyciğim?
Buyurun basın. Tabii ki.
Bu insanı dinleyin Bülent Bey'i. Boşa konuşmuyor. Bakın 24.000 oldu.
Tamam 24.000 oldu.
Bülent Bey'i dinleyin.
Şu double.
Double'a düştü. Yüzde.
İşte sıkıntı, sen 100'e çıkarttın betini, o sıkıntı.
Hiç fark etmez. Hallederiz. Bülent Bey, bende para var. Hallederiz.
Evet.
Bülent Bey'i dinleyin. Ne diyorsa o. Bakın efendim. Otostart'ta. Bülent Bey'i dinleyin.
Buradan hallederiz. Hamdi abiye de selam gönderelim bari.
Hallederiz. Sorun yok. Bülent Bey ne söyledi? Oynuyoruz. Hallederiz. Bakın görün. Yalan yok.
İşte bari bir şeyler alsak şimdi şeyden.
Herkes diyor ya Bülent Bey kazananları paylaşıyorsunuz. Millet kaybediyor. Öyle bir dünya yok. Buyurun efendim.
Vallahi ne geliyorsa o, biraz önce kaybedenle paylaştım yani. Öyle bir şey yok.
Hep diyorlar ya Bülent Bey.
Bizde gel gel yok. Ya ekran başında buraya gelmeyenler güzel vakit geçirsin işte.
Ya.
Sizlerden izin alarak.
Ben bu akşam ilk defa yanınızdayım Bülent Bey.
İlk defa tanıştık Altuğ.
Buyurun efendim.
Vallahi çok da memnun oldum ben.
Ben de memnun oldum. Buyurun efendim. Herkes Bülent Bey'e kazananları paylaşıyorsunuz. Niye kaybedenleri paylaşmıyorsunuz? Hayır efendim. Bülent Bey'in üstüne gidiyorsunuz. Efendim buyurun. Buyurun. Double'da. Bülent Bey çekiyor. Lütfen Bülent Bey'e laf söylemeyiniz.
Tamam, kimse söylemiyor da Altuğ. Şu double'ı bir alalım da.
Buyurun efendim. Otomatikte buyurun. Turboyu almadık. Buyurun efendim. Demek ki neymiş? Bülent Bey'le laf söylememek lazım. Ne diyor Bülent Bey'in lafı? Pırasa sapı değil. Bülent Bey buyurun.
Çok teşekkürler Altuğ, sağ olasın yani.
Ama buyurun efendim. Herkes diyor. Hep kazananları çekiyorsunuz Bülent Bey.
Tamam, yine kazananı çekeyim.
Siz kızıyorsunuz Bülent Bey.
Bak şimdi kazananı çekeyim de ben yine aynısı olsun.
Yo, ben bir şey kazanmadım ki.
Hayır, şimdi kazanalım da onu demiyorum.
20.000. Tamam buyurun.
Şimdi kazanı şu double'da bir kazanalım da.
Tamam buyurun. Hayır. İnsanlar diyor ki Bülent Bey, bu insanlar büyük oynuyor. Kazanıyor. Onları çek. Hayır efendim. Böyle bir şey yok. Bülent Bey'i zan altında bırakıyorsunuz. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Bülent Bey'i zan altında bırakmayın.
Fazla fazla gecikmeseydi iyiydi ya.
Otomatiği aldık.
Tamam, yok iyi yaptın abi.
Bülent Bey, turboyu alayım mı?
Olabilir.
Alıyorum.
Al al.
Buyurun. Buyurun efendim. Bülent Bey. Turboyu aldım.
Yani demek ki neymiş? Bülent Bey'i de suçlamayın.
Demek ki bir an önce vermesi lazım. Ben de kurtulayım yani.
Suçlamayın Bülent Bey'i. Bu insan buranın müdürü.
Şuradan güzel bir şeyler versin.
Bülent Bey, iyi ki sizi tanıdık.
Çok teşekkür ederim Altuğ, sağ ol. Aynı şekilde ben de gerçekten tanışmak, siz de aynısınız.
10 numara insan, 10, 9 değil.
Siz de. Sizinle tanışmak çok keyif verici.
Buyurun efendim. Betimiz belli, oynadığımız belli, kurbanız.
Betimiz belli de şuraya bak ya. 13.000'i 10.000 verdi, 10.000'i yedi ya double için.
Olabilir. Bülent Bey, hallederiz. Sorun yok. Hallederiz.
Tamam.
Benim lakabım da hallederiz Altuğ. Hallederiz Bülent Beyciğim.
Tamam hallederiz Altuğ. Senin adın öyle olsun.
Efendim buyurun, hallederiz Bülent Beyciğim. Olay şu. İnsanlar Bülent Bey'e hep
Olay şu, Altuğ bir an önce versin.
kazananları hepsi kazanıyor. Onları çekiyorsun. Hayır efendim buyurun. Kasa burada, betimiz burada. Bülent Bey'i zan altında bırakmıyor. Buyurun efendim. Otomatikte. Yalan yok. Buyurun efendim. İnsanları zan altında lütfen bırakmayınız.
Ya aç şu double'ı artık.
Bülent Bey'e laf demeyiniz. Adam çok şanslı bir adam. Bülent Bey, Bülent Bey harbi pırasa sapı değil.
Altuğ teşekkür ederim. Sağ olasın. Vallahi yeter. Ama işte bak kaldı orada yani.
Olabilir.
Nazar değdirdik kendimize ya.
Olabilir. Hayır. Hayır. Ben buna inanmıyorum Bülent Bey. Hayır. Efendim buyurun. Bülent Bey'e laf söylüyorsunuz, ayıp ediyorsunuz. Adam şanslı adam. Pırasa sapı değil. Geliyor, konuşuyor, ediyor. Efendim bakın. Buyurun.
Hele şükür düştü.
Efendim buyurun.
<laughs>
Dokunmuyorum ben, buyurun.
Evet ben dokunuyorum.
Yani buyurun Bülent Bey.
Basıyoruz.
Lütfen Bülent Bey laf söylerken 3 kere düşünün.
Hadi 1000 TL'ler nerede ya? 1000 TL'leri istiyoruz ya. 1000 TL'leri istiyoruz.
Bülent Bey buyurun.
Boş geçme. 1000 TL'ler.
Bülent Bey buyurun.
1000 TL'ler Altuğ. Hadi Altuğ.
Buyurun Bülent Beyciğim. İnsanlar laf söylemesin, ayıp.
Altuğ çarpı 4. Biraz önce yine çarpı 4 almıştık ya.
Buyurun. Bülent Bey buyurun.
Biraz önce yine çarpı 4 almıştık.
Evet.
Çok iyi.
Size laf söyleyen insanlara pırasa sapı deyin.
Süper bir şeydi. Bana kim laf söyleyecek? Ayak bu yani. Pırasa sapı mı yani?
Efendim herkes kazanıyor.
Boşuna mı geldik?
Efendim ben 88 binle oynuyorum. Hayır. Bülent Bey'in şansına bakın. Buna da şükür. Buyurun efendim, buyurun. Buyurun. Lütfen Bülent Bey'e laf demeyin.
Yani küçük küçük müçük ama artık yapacak bir şey yok.
Buyurun.
Önemli olan o şeyi görmekti.
Yo Bülent Bey şükür. Şükür Bülent Bey buyurun. Buyurun efendim. Herkes lütfen bunu görsün.
Vallahi çok güzel. Ekran da güzel.
Bülent Bey'e laf demeyin.
Çok teşekkür ederim Altuğ. Şansın bol olsun. Artık seni de gönderelim. Seni de gönderelim. Biraz dinlen. Gece uzun. Şansın bol olsun. 2 kere çarpı 4 almak da herkese nasip olmaz. Bize nasip oldu. Seninle tanışmak güzeldi. Görüşürüz Altuğ. Sağ olasın.